Selam millet, ben Umut. Westward kanalına hoş geldiniz. Sizlere o sözünü verdiğim Wally West videosundasınız şu an. Öncelikle Nightwing videosunda gösterdiğiniz ilgi için gerçekten teşekkür ederim. Bu kadar büyük bir etkileşim beklemiyordum daha ilk günden. Hepinize teşekkürler. Bahsetmem gereken birkaç şey var.
Halk içinde ezilenden.
Bir Instagram hesabı açtım. Westworld.anlatı şeklinde. Yapacağım videoların konusunu falan oradan daha önceden paylaşacağım veya konu anketi gibi şeyler oradan yapabilirim. O yüzden orayı da takip ederseniz sevinirim. Linki açıklamada. Bir de duymayan kalmasın. Videolar her cumartesi saat 10.30'da gelecek. Eğer daha uygun bir saat isterseniz yorumlarda belirtin, ona göre ayarlarız. Hazırsanız o zaman videoya başlayalım. Wallace Rudolph West yani Wally West. DC evreninin en güçlü ve en sevilen karakterlerinden biri olarak adını altın harflerle yazdırmıştır. 1959'daki ilk ortaya çıkışından beri hayranlar tarafından her zaman sevilen ve saygı duyulan biri oldu. Tahmin edebileceğiniz gibi ilk başlarda Flash'ın yardımcısı Kid Flash olarak ortaya çıktı. Hikayesine değinmek gerekirse Wally, Barry Allen'ın sevgilisi Iris West'in yeğenidir ve çocukluğundan beri büyük bir Flash hayrandır kendisi. Ailesi ne zaman Wally'yi istemese veya evde bir durum olsa Wally'yi halasına bırakıyorlar. Durum böyle olunca tabi Wally'nin Flash'la tanışmama gibi bir durumu yok. Ne de olsa halasının sevgilisi ve müstakbel eşi Flash yani Barry'dir. Yine bu halasında kalmalarından birinde Iris Wally'yi Flash ile tanıştırıyor ve Wally için unutulmaz bir gece ayarlıyor. Öyle deyince çok erotik oldu lan. Öyle değil. Yani gerçekten unutulmaz bir gün ayarlıyor. Çünkü Wally Flash ile tanıştığı gün Barry'nin yaşadığı aynı kazayı yaşıyor. Yani yıldırım çarpıyor ve kimyasallar fışkırıyor. Ve karşınızda Kid Flash. Uzun yıllar gerek Flash'la gerek Titans ekibiyle Kid Flash kariyerine devam eden Wally bu süreçte hem hayranlar için hem de birlikte olduğu arkadaşları için neşe kaynağı oluyor. Bu neşe kaynağı olmasının asıl sebebi de en başında işini neşeyle yapması. Wally koşmaktan zevk alıyor. Koşarken eğleniyor. Haliyle etrafına saçıyor bu neşeyi. Kid Flash günlerinden sonra herkesin beklediği ve merak ettiği o zaman geliyor. Wally West'in Flash olması. Fakat bu durum bir trajediyle yaşanıyor. Crisis on Infinite Earths'te DC'nin ilk büyük eventinde Barry Allen evrenleri kurtarmak için kendini feda ediyor. Ve bu kısa süreli bir şey de değil. Barry baya baya 25 yıl ölü kalıyor. Çizgi roman tarihinde çok görülmemiş, hatta hiç görülmemiş bir şey bu. Ana karakterlerden birinin ölmesi ve 30 yıla yakın ölü kalması. Flash ölünce tabii ki yerine birinin geçmesi gerekiyor ve bu kişi bizim kızıl saçlı biricik Wally'mizden başkası olmuyor. Wally başta Flash olmakta bayağı zorluk yaşıyor ve tereddüt ediyor. Çünkü kendini Barry'den her zaman geride görmüş bir karakter. Ondan her ne kadar kat be kat hızlı ve güçlü olsa da her zaman kendini mental olarak Barry'den iyi olamayacağına dair sınırlandırmıştır. Eninde sonunda Max Mercury ve Jay Garrick'in yardımlarıyla bu sınırı da aşınca işte o zaman gerçek Flash neymiş görüyoruz. Flash'ın altın çağı Wally West döneminde yaşanıyor arkadaşlar. En iyi olarak kabul edilen bütün Flash romanları Wally West döneminde yazılıyor. Mark Waid'in ve Geoff Johns'un runları, Rogue War, Born to Run, Chain Lightning, Return of the Barry Allen, Blitz falan. Yani hepsi Wally'nin döneminde yazılmış hikayeler. Zamanda izlediğiniz Justice League ve Justice League Unlimited animasyonlarındaki Flash dahi Wally West'tir arkadaşlar.
Haliyle hayranlar tarafından asıl kabul edilen ve saygı gören Flash Wally West oluyor. Barry uzun yıllar mirasını kurmak için çabalamış olsa da Wally ile geçirdiğimiz o zaman aralığı tam anlamıyla bizi tatmin ediyor. Ayrıca gariptir ki DC'nin aynı zamanda hem sevip hem de sevmediği bir karakter kendisi. Hem işkence ediyorlar hem mutlu ediyorlar. Bayağı garip bir serüveni var Wally'nin. İşte çok nadir olarak görülen kahramanlar arasında bir olaya izin veriyorlar Wally'de. Aile kurmasına, evlenmesine, çocuk sahibi olmasına izin veriyorlar. Tabi sonradan Zoom tarafından çocuklarının ölümüne binlerce kez izlemek zorunda bırakılarak işkenceye maruz kalıyor. İşte bu da yazarların hırçınlığı. Yani buna izin veriyorsun, karakterinin çocuk yapmasını sağlıyorsun. Ama bunun asıl nedeni sadece o karakterin ana villainının sana işkence edebilmesi. Yani çok garip işte, çok vurucu bir hikaye. Çünkü Wally West belki de DC evrenindeki en güçlü karakterlerden biri. Belki de en güçlüsü. Çocukları ölürken hiçbir şey yapamıyor. Sadece izlemek geliyor elinden. Neyse, Nightwing videosunda Nightwing için dediğim şeyi hatırlarsın. O umut kaynağı olmak istiyor demiştim. Ha işte Wally DC evreninin umut sembolü. Şimdi diyebilirsiniz ama Superman var, o umut sembolü değil mi diye. Hayır, Superman iyilik timsali olarak geçen bir karakter. Flash ise optimistliği sayesinde ve gittiği her yerde yaptığı hareketler sonucu umut sembolü oluyor. Blackest Night'ta da görüyoruz. Hatta Blackest Night'tan şöyle bir örnek vereyim. Blackest Night'tan içeriğinden spoiler yemek istemeyenler varsa ekrana koyduğum dakika ve saniye atlayabilirler. Blackest Night'ta biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, kahramanlara Lantern yüzükleri dağıtılıyor. Kırmızı, sarı, mavi, indigo, pembe, mor tarzı yüzükler dağıtılıyor. Mavi umutu temsil ediyor ve mavi Flash'a veriliyor. Yani umut sembolü olduğundan dolayı mavi fener oluyor Flash kısa bir süreliğine. Yani orada bile aslında umut sembolü olduğunu görüyoruz kendisini. İşte olaylar böyle ilerlerken hepimiz Wally'nin Flash'ına bayılmışken, onu tam anlamıyla benimsemişken Barry Allen bir anda çıka geliyor. Ve bu sefer The Return of Barry Allen'daki gibi de değil. Baya baya gerçekten dönüyor Flash olarak The Flash Rebirth'te. Ve döndüğü anda yaptığı ilk şey ise geçmişe gidip annesini kurtarıp evrenin ağzına sıçmak oluyor. Evet, Flashpoint'ten bahsediyorum. Olay şu arkadaşlar. Barry öldüğünde tanıdığı çoğu kişi ya ölmüş ya da ölüp geri gelmiş oluyor tamamen. Bu da böyle olunca Barry herkes ölüp geri dönmüş, niye annem de dönmesin ki diyerek zamanda yolculuk yapıyor ve annesinin ölümüne engel oluyor. Bu arada çok kısa özetledim. Tüm olay tabii ki de bundan ibaret değil, biliyorum. Bunu yapınca Marvel'ın deyişiyle canon eventini bozuyor kendisinin. Haliyle dünyanın ağzına sıçılıyor. İşte Arthur ve Diana savaş içinde dünyanın sonunu getiriyorlar. Bruce değil de babası Thomas Batman olmuş. Bruce'un annesi Joker olmuş falan. Daha sonra Flashpoint'i düzelttiğinde yeni 52 evreni oluşuyor. Ve bu evrende tahmin edin kim yok? Wally West. Bizim tanıyıp sevdiğimiz, bildiğimiz kızıl saçlı Wally West'imiz yok. Onun yerine resmen dalga geçer gibi ve muhtemelen SJW'leri yanlarına almak için siyahi bir karakter çıkartıp adına Wally West diyorlar. Bakın, siyahilerle bir derdim yok. Yanlış anlamayın. Asıl sıkıntı herkese bu karakteri sevdirdikten sonra yerine herhangi bir açıklama olmadan aynı isimle fakat tamamen farklı, sadece görünüş olarak da değil, yazılış olarak, karakter olarak da tamamen farklı bir karakteri önümüze koyup bizim o karakterin Wally West olmasını kabul etmemizi beklemeleri. Durum bu olunca tabii DC protesto ediliyor.
Satışları azalıyor. DC'de yaptığı hatanın farkına varıp 5 yıl sonra 2016'da Convergence ve Titan's Hunt gibi romanlarla bu hatalarından vazgeçiyorlar. Evreni resetliyorlar. Titan's Hunt ve sonrasında DC Rebirth ile de öğreniyoruz ki Wally tüm olaylardan sonra Speed Force'un içine hapsolmuş ve orada süzülüyor. Yıllar boyu bu hapishaneden çıkmak için uğraşıp durmuş. Speed Force'un içinden sevdiklerine ve arkadaşlarına ulaşmış. Onlara kendisini hatırlatmaya çalışmış fakat başaramamış. Burada hemen şuna değineyim. Speedster'lar fazla hızlı koştuklarında, ki bu çoğu için ışık hızını geçmek demek, Speed Force'un içine hapsolurlar ve geri dönmeleri için dünya üzerinde bir paratonere ihtiyaçları vardır. Ona Speed Force'un içinden yol gösterebilecek birine. Bu Barry için Iris, Wally içinse Linda ve çocuklarıdır. Fakat evrenin değişmesi ve hayatlarından 10 yılın çalınmasıyla birlikte ne Linda artık Wally'yi hatırlıyordur ne de çocukları vardır. Bu yüzden de Wally çıkmayı bir türlü becerememiştir. En sonunda pes edip vazgeçerek sadece elveda demek için Barry'e, yani mentoruna göründü. Lakin bu esnada Barry onu hatırlar ve yürekleri burkan bir panel okuruz hep beraber. Artık özgür olan Wally kendine Speed Force aracılığıyla yeni bir kostüm oluşturup hemen Titans Kulesi'ne gidiyor. Çünkü arkadaşlarının onu hatırlayacağına inanıyor. Tabii ki hatırlamıyorlar. Fakat Wally her birine dokunduğunda hepsi Wally ile ilgili anılarını hatırlıyor. Nightwing, Robin'ken ve Kid Flash'ken ikisinin Batmobile'i çalmasını hatırlıyor. Aqualad karada yaşadığı sorunlarla baş ederken Wally'nin ona nasıl destek çıktığını hatırlıyor. Lilith zamanında Wally ile yaşadıkları aşkı hatırlıyor falan fişman. Ondan sonra ne oluyor? Kadabra geliyor arkadaşlar. Abrakadabra. Wally'yi tekrar Speed Force'un içine hapsetmeye çalışıyor ve öğreniyoruz ki Wally'yi zamanın akışından çıkaran kişi Kadabra'ymış. Yine aynısını yapmak için Titans ve Linda'yı kaçırıp 4 farklı şehre yerleştiriyor ve hepsinin ölümüne 5 saniye kadar veriyor. Wally West için normalde bu hiçbir şey. Fakat artık bir paratoneri yok. O yüzden koşması gereken hızda koşarsa Speed Force'un içine hapsolacak yeniden. Wally bunu umursamadan koşmaya başlıyor. 5 saniyenin altında 4 farklı şehirden bütün arkadaşlarını ve Linda'yı kurtarıyor. Sonunda ise Speed Force'a geri çekiliyor. Ancak bu sefer paratonerin oğlu paratoner. Lan ne kadar zor bir kelime bu. Ancak bu sefer paratonerinin sadece Linda değil Titanlar olduğunu anlayıp geri dönmeyi başarıyor. Sonrasında The Bottom ve Doomsday Clock romanları sayesinde öğreniyoruz ki aslında yeni 52'yi yaratan ve insanların hayatından 10 yılı silen, 10 yılı çalan, Wally'e bu acıları yaşatan ki Watchmen evreninden Doktor Manhattan'mış. Aslında yeni 52 tamamen onun oyun alanıymış. Adam bu evrene gelmiş ve oyun alanı olarak kullanmak için belli bir takım olayları değiştirip yeni 52'yi yaratmış. Bu olaylardan sonra Wally'nin hikayesi Titanların dağılması, Wally'nin geçirdiği ataklar sayesinde çocuklarını hatırlaması ve bununla beraber Flash Forward'un patlak vermesiyle devam ediyor. Daha sonrasında ise Heroes in Crisis ve Flash Forward geliyor. Bu iki seri çok güzel ve neredeyse mükemmel serilerdir. O yüzden onlar için ayrı bir video yapacağım. Ama kısaca anlatmak gerekirse Heroes in Crisis'te Wally West'in terapi süreci ve kötü bir şekilde sonuçlanması, Flash Forward'da ise Wally'nin çoklu evrensel bir görev alması ele alınıyor. Bunların ardından ise 2021 yılında Death Metal olaylarından sonra yine Wally West sayesinde atlattıkları bir kriz. Wally Flash'ın 768. sayısında Barry tarafından kostüm devredilerek yeniden evrenin ana Flash'ı oluyor. Bunun nedeni ise Barry'nin Justice Incarnate'e katılarak çoklu evrendeki araştırmalara başlaması. 2016-2020 yılları arasında belki de yazarların en çok üstüne gittiği karakter oluyor Wally. Ve bunu iyi anlamda söylemiyorum <laughs> kesinlikle. Ailesini ve çocuklarını yok ediyorlar, arkadaşlarını dağıtıyorlar, tatil yapıyorlar, tüm çoklu evrende koşmasına sebep oluyorlar, hapse attırıyorlar ve en sonunda bilinçsizce bir koltuğa oturtturuyorlar. Durum bu olunca hepimiz Wally'nin o eski ve neşeli ve insanlara umut aşılayan halini özlüyoruz. DC de bu durumu fark etmiş olacak ki 2021 ve günümüze kadar olan Flash yayınları oldukça neşeli ve eğlenceli geçiyor. Şu anda da serüvenine The Flash 2023 ve Absolute Flash üzerinden iki farklı evrende devam eden Wally, bakalım ilerleyen safhalarda bizleri ne şekillerde güldürecek, ağlatacak veya sorgulatacak. Wally West'in bir şey hariç her şeyine değindik fark ettiyseniz. Gücü. Video boyunca belirli noktalarda DC'nin en güçlüsü veya en güçlülerinden biri kalıbını kullandığımı görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur, daha mantıklı oldu. Peki neden? Wally güçlerini çok küçük yaşta alıyor. 14-15 yaşlarında kazanıyor bu güçleri ve malumunuz Speed Force'u ne kadar çok kullanırsan o kadar derin bir bağlantın olur. Wally 14 yaşından 30'lu yaşlarına kadar bu güçleri taşıyınca istemese bile Speed Force'la en derin bağlantıyı kurmuş kişi oluyor. Sadece geçen yıllardan kaynaklı değil, aynı zamanda Speed Force'u her zaman daha çok merak etmesi ve onu sadece hızı için değil, duygusal ve ruhsal olarak, yani kısaca her şey için kullanması da buna yardımcı oluyor. Bu durum öyle bir ilerliyor ki Wally'nin ünvanı bir yerden sonra Heart of Speed Force, yani Speed Force'un kalbi oluyor. Flash Forward'da da tanıklık ettiğimiz gibi Wally artık çok rahat Speed Force'da kaybolmadan ışıktan, düşünceden, hatta Speed Force'un kendisinden bile hızlı koşabiliyor mevzu bahis sevdiği birileri ise. Wally'nin çok büyük bir diğer feat'i ise, yani bir diğer olayı ise Kore'de bir bomba patlarken yarım milyon Koreli, yani 500 bin kişi. Arkadaşlar 500 bin kişiyi 1 milisaniyenin altında 56 kilometre uzağa taşıyor. Bunu 0.0001 saniyede yapıyor. Artık kaç katı siz bulun. Benim matematiğim buna yetmiyor çünkü. İşte tam olarak bu yüzden Wally West doğru yazıldığında DC üzerindeki en güçlü karakterlerden biri. Oğlum benim dilim niye dönmüyor? İşte tam olarak bu yüzden Wally West doğru yazıldığında DC üzerindeki en güçlü karakterlerden biri oluyor. Ama çoğu zaman güç sınırlamasına takılıyor maalesef. Daha konuştukça konuşurum. Fakat siz sıkılmayın diye burada duruyorum. Wally West gerçekten mükemmel bir karakter. Her şeyiyle. Bu videoda karakterine değil daha çok hikayesine ve gücüne değindik. Ama karakterine de değindiğim veya hikayelerini ele aldığım videolar olacak. Kendisi herkesin olmak isteyeceği türden bir kahraman. Superman gibi örnek birisi. Bir umut ışığı. Ve bana kalırsa kendisi Barry Allen'ın tam tersi. Ama bu da başka bir videonun konusu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz içerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Ve dediğim gibi Instagram hesabını da takip edebilirsiniz. Linki açıklamada. Oradan anketler yapacağım. Oradan video konularını öğrenirsiniz önceden. Sonraki cumartesine kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.